Bir video sorumuz varmış. Soruyu görelim sonra paylaşalım.
Hocam hayırlı günler. Ben şunu merak ediyorum. Bir babanın maddi gücü yerinde olduğu halde evlatları zor durumda kaldığında, bir düğün dernek işleri olduğunda hiçbirinde yardım etmemesi, işte bende yok demesi ve bunu vallahi diyerek Allah'ı karıştırarak söylemesi, işte ben size vermek zorunda değilim, bakmak zorunda değilim demesi sizce doğru mudur? Bir de ben şunu öğrenmek istiyorum. Böyle babaların sürekli işte baba bedduasından bahsetmesi, işte ben beddua edersem şöyle olur, ben beddua edersem böyle olur demesi ne kadar doğrudur? Ben bunları öğrenmek istiyorum hocam. Çünkü yani evlatları istediği kadar iyi olsa da sürekli evlatlarını kötüleyen, hiç memnun olmayan bir insanın gerçekten baba bedduası tutar mı?
Hocam buyurun.
Efendim, yani babanın, ananın bedduayı silah olarak kullanması da doğru değil. Bir kere sevgili Peygamberimiz la ted'u ala evladikum, evlatlarınızın aleyhinde beddua etmeyin diye buyuruyor. Yani bunu silah olarak keyfine ya beddua ederim. Bu bir kere bu doğru değil ama haksız yere beddua ediyorsa onun da bir kıymeti harbiyesi yoktur. Yani haksız yere baba beddua ediyor, ana beddua ediyor. Ona aldırış etmemek lazım. Fakat onlar beddua etse bile biz saygıda kusur etmeyelim. Onun beddua etmesi filan onu ilgilendirir. Ama bizim saygıda kusur etmemiz bizi ilgilendirir. Bunun hesabı vardır.
Yani baba onu silah olarak kullanmamalı çocuklarına.
Baba onu silah olarak kullanmamalı.
Bak ben sana beddua ederim, ben size beddua ederim diye tehdit etmemeli.
Onun kıymeti yok. Çünkü bakın üç dua var ki müstecaptır buyruluyor. Kim? Mazlumun, zulme
Evet, duası.
uğrayan birinin duasından korkmalı. Misafirin duası, o da müstecap olur. Ananın babanın ama haklı yere ise haksız yere beddua ediyor. Onun da bir önemi yoktur.
Bir sorusu da hocam işte babası maddi durumu iyi, maddi gücü yeterli. Çocukları para istiyor. Yemin ederek ben de para yok diyor ve ben size bakmak zorunda değilim, size para vermek zorunda değilim diyor. İzleyicimiz bunu da sordu.
Yani anlatılan bu tabloya göre herhalde evlatları büyümüş, artık onlar da mükellef hale gelmişler, ayrı yuva kurmuşlar. Baba tabii illa vermek mecburiyetinde de değildir yani. Bundan dolayı da evlatlar babaya küsmemeli, darılmamalı. Babamız bize vermiyor diye.
Evlatlarının gönüllerini alsa, memnun etse iyi olur ama elbette iyi olur.
Elbette iyi olur.
Fakat baba onu yapmıyor, onu yapmadı diye babaya da cephe almamalı.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.